Sızlasa da gönüller düşenlerin yasından Koşar adım gitmeli onların arkasından Kahramanlık içerek acı ölüm tasından İleriye atılmak ve sonra dönmemektir Yırtıcılar az yaşar uzun sürmez doğanlık Her ışığın ardında gizlidir bir karanlık Atsız sansız olsa da en büyük kahramanlık Göz kırpmadan saldırıp bir daha dönmemektir Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Bunun için ölüme bir atılış gerekir. Atıldıktan sonra bir daha dönmemektir.